İslamiyet aksiyondur, reaksiyon değildir. Bir şeyi ortadan kaldırmak için gelmemiş. Bir şeyi ikame etmek için gelmiş. Biz iyiliği, güzelliği, doğruluğu, hakkı, hakikati ikame ederiz. Şer, batıl yer bulamaz, kaçar gider. Şekil odur yani. Hak geldi, batıl zail oldu. Hak batılı zail etmek için gelmiyor. Hak geliyor, batıl kaçıyor. Onun için Hazreti Mehdi gibi büyük zatların böyle reaksiyonel, ona karşı bir tavırla, bir bilmem neyle hareket etmesi onlara züldür, küçüklüktür yani. Davalarına e, seviye kaybettirir. Zaten Allah müsaade etmez. Onlar hakkı ikame ederler. E şimdi faizin kaldırılmasına çalışıyor. Bu e, faizsiz nizami ikame etmek olur. Faizsiz nizami ikame ettin mi faiz çıkar gider. Yani faizle başka türlü onu hedefine alıp uğraşmak değil. Faizsiz nizamı korsun ortaya. Öbürü çıkar gider. Yer bulamayınca. İslam öyle gelmiş yani.